Merhaba değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Hamsili eşkili yapacağız. Hamsisi var. İşte sebzeleri var. Domates, patates, soğan, pırasa, pazı, maydanoz, limon ve biberden oluşuyor. Sıvı yağımız da var. Hamsilerimiz var. Daha önce bunların başlarından ayırdık, yıkadık, temizledik. Şimdi bunları böyle ayıklıyoruz. Şöyle kılçıklarını çıkarıyoruz içlerinden. Bunlar biraz küçük hamsiler ama şöyle alıyoruz onları. Şöyle çıkarıyoruz. Balıktan da yapabilirsiniz. Palamuttan özellikle. Onları da kullanabilirsiniz. Ham Şimdi hamsilerimizi ayıkladık bu şekilde. Sıvı yağımızı tenceremize alıyoruz. Tepside de yapabilirsiniz. Şimdi patatesleri dilimliyoruz. İstediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Biz bu şekilde yapıyoruz. Şimdi patateslerimizi koyduk. Yine koyacağız. Şimdi pazımızla pırasa yapraklarımız var. Onları kesiyoruz. İstediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Şimdi ilave ediyoruz tenceremize. Domateslerimizi doğruyoruz. Kabuklarını soyduk. Şimdi hamsilerimizi ekliyoruz. Böyle üzerine. Şöyle yayıyoruz onu. Yine patates ekliyoruz. Soğan, soğanımızı da ekliyoruz. Yani ağız taba, tadımıza göre istediğimiz sebzeden koyabiliriz. Soğanlarımızı ekliyoruz üzerine. Biberlerimizi doğruyoruz. Kırmızı ve yeşil. Şimdi pırasamızı istediğimiz büyükte kesiyoruz. İster bölerek yaparsınız, ister böyle yaparsınız. Şöyle biz bu şekilde yapacağız. Böyle biraz büyük büyük olsun üzerinde. Tabaklara güzel gelsin diye bu şekilde alıyoruz. Şöyle koyuyoruz onları da üzerine. Bu şekilde pişince onlar çok güzel olacaklar. Maydanozlarımız var. Onları da kesiyoruz. İster çok büyük, ister küçük yapabilirsiniz. Maydanozlarımızı atıyoruz üzerine. Bu şekilde. Şimdi böyle bir kaşık kadar salçamız var. Sıvı yağımızdan biraz koyuyoruz oraya. Şimdi ağız tadımıza göre tuzumuzu da ekliyoruz ne kadar koyacaksak.
Üzerine az su ekliyoruz. Yarım bardak kadar. Çok eklemeyeceğiz. Kendi sularını da versinler daha güzel olsun diye. Bunu tepside de yapabilirsiniz. Borcamda da. Bu şekilde. Şöyle bir sos hazırladık ona. Onun üzerine gezdiriyoruz. Limon koyuyoruz üzerine. Limonlar üzerine koyuyoruz. Çekirdeklerini ayırdık, kenarlarından çıkardık. Şöyle üzerlerinde olan çekirdekleri de ayırdık. Böyle. Şimdi pişmeye koyuyoruz bunu. Pişmeye koyduk. Şimdi pişiyor. Şöyle servis yapalım. Hamsi, hamsi ekşilimiz bu şekilde. Herkese afiyet olsun yapacak olanlara. İyi seyirler. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın.